Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi FIFA'da yeni güncelleme yeni güncellemeye baktık. Değişiklikler oldu. Şimdi size onları söyleyeceğiz. Şimdi başlayacağız. Şimdi güzel transferden. Beklenilen an geldi. SOCTARES geldi. Çok büyük oynamayacaklar için hiçbir şey yok ama daha küçücük oyuncular için çok beklenme güzel fırsatı gelmiş diyebiliriz. Büyük değil ama oynayacaklar. 108 gelen oyuncu bir tane gelebilir. İki tane 108 artı gelen oyuncu geliyor. Bir tane de buradan geliyor. Hep güzel. Güncel Van Dijk çıkmıştı. 2, 3, 2, 4 tane yaparsanız 14 artı oyuncu çıkıyor. Ve beklenen vardı. SOCTARES geliyor. Yani görmüşsünüzdür önceden. Retro Yıldızlar yeni geldi. Bundan nostalji koleksiyonu ve şeylerden alıyor. Ödüllere gelelim. Bakın şimdi burada şey. Biletleri al. Bak. Ödülleri al. Şöyle biraz. Şunlar 8 2. 16 8 4 ve 20 15. Yani maaşlı olması karşılığında bir bunlar alınabiliyor. Ödüller.
Ne oldu yavrum, ne diyeyim?
Video çekiyorum.
Tatlım benim. Oy benim güzel oğlum.
Ödüller.
Allah.
Şans gerekiyor. Şimdi buradan da hepsi. Hepsi 20'lik. Hadi. Oyuncu 80 ve şu elması da şey oluyor. 100. Şimdi buradan içindeki ilk tutulan ödülleri aldıktan sonra Vezir direkt oraya Rivaldo oraya gitmiyor. Vezir da merak edenler için açıklayalım. Soccer Champs'te en potansiyel oyunculardan biridir. Yani bir gibi yıldırdı şu an. Neyse. Baktık hepsine değil mi? Bakmışsak hatırlasın. Hatırlatırsınız, sonra da ona göre çekeriz. Devam ederiz. Neyse. Şimdi bakıyoruz. Yani bunu da artık bilmeyen yoktur. Yeni başlamak süreci bilmeyen yoktur, evet. Premiumlar için çok güzel, direkten %15'iniz cebine gidiyor. Tamam, başka bir şey yok.
Bak 2 saat sonra bitiyor. Ben şimdi oynayacak size bence. Şey gençler. Gördüğünüzde de sarmadığı şey gibi. Yapıştır. Şimdi sizinle birlikte şimdi Dünya Kupası'nda olan şeylere bakacağız. Norveç seçmiştim. Bir ödüllerde bir değişiklik olduğunu bakıyoruz. Hiç olmamış. Kusura bakmayın. Tamam bana da baktık. Kaybolanlara geçiyoruz. Yıldızlık verdiğine bak. Şey şimdi. Ne şimdi başa sonra sakla geliyor. Ama bundan sonra para var sadece yani. Öyle bitmiyor. Neyse. Görevler. Şurası oyun kötüler. Tanesi tamamlarsınız olmuyor. İki tanesi tamamlarsınız direkt alınıyor. H, D, T, K, C, 400, 2 milyon. İşte 180 gen oyuncu da geliyor yani. Adam çok zor görev yani. Tamamlamak için. Kaç attık ya da takım maçı kazanan 500 kazandırıyor. Yani 500 4 tane yatakta kazansınız. Tamam. Şimdi efsaneler listesi öyle bitti. Şimdi sonra neye bakacaktık? Gidenler efsaneler listesi ve Sentrolar. Sentrolar. Oradan en büyük fırsatta 7 tane görev tamamlayan buraya geliyordu 111. Onu da gösterelim. Vasquez yok maalesef, onu gösteremiyoruz. Bakın buraya geliyor. Bu da benim kadrom. Sokrates var. Lukaku. Goretzka'yı 115 falan yapmaya çalışıyorum. Bak 20 oldu, 30 ama oyuncu yok kalmış. Şimdi takastan indirebilir miyiz? Yani işinize geliyorsa yapın, yapmayın, gelmiyorsa yapmayın. En çok para kazandıran satılabilir 110 gel. Artı oyuncu. O da Jesus Navas'mış ben de. Yani versem 11'de normal şeyine göre yapın yani. Daha çok kazandıracaksın. Yapın. 8 çok kötü olan. Satılabilir 11 iken satılamaz oyuncu için 4 milyon geliyor. Yani bu biraz bence haksızlık gibi bir şey. Bak bir jeton 800 jetonu 86 oyuncu veriyorsun. Kalabiliyorsunuz. Ama 80 oyuncu 200 az gibi yani. Diğerine bağlı. Neyse baktık şimdi. Görüşürüz. Neyse canlı eğitimin neyse diyor tamam. Ben de bu arada güzel transferde 62 gün daha var yani kaç bir sürü oyuncu daha gelir. Yani bir şey gelmiyor işte. Birkaç oyuna hiç güncellemiyor yapacaksınız. Şimdi size eskiden o ama kalanlar zaten UCL en iyi 11 var hala. Görürsünüz. Yani tek olarak duruyor. Burada bir tane retro puanı yapmak için 3 tane şey var. Şunu 250'ye mi artık yani 500 şeyler yaptırmıyoruz. 10 satın, 10 tane satın var. Bak %100 küçük miktar jeton veya oyuncu. Ücret, güzel antrenörleri. En düşük ihtimal 117 gen oyuncu. Siz hangisini tercih ederdiniz? 117 gen oyuncu. 9 milyon jeton. Daha mantıklı. Daha iyi. 223 1 milyar.
Of. Ona bir fon falan alabilirsin oğlum, ona 1 milyar gerçekten. Takımda 116 oyuncu gibi yani o garantiymiş. Puanlarında en mantıklı yapabileceğiniz şey şu. Şimdi işlem bu. Ay. Oyuncu almak. 906 oyuncu. O normal tabii. Ondan sonra 1 milyon da çok mantıklı yani. Bilmiyorum, belki kaderinizi değiştirebilir. Neyse Martinez yani. Bunun refleksine şüphe ettiğim kaleci bunun, evet. Çok şüphe ediyorum. Refleksi 170. Yani bu ne? Korner çizgisinin oralarından bir tane şut atma. 27 yani. Bu şey ne? Fake şut atmak zor değil. Fake yapacağım, geri basacağım. Neyse, baktık biz. Baktık. İzleyenler ve Soctares'i almayanlar mesela. Ama yani varsa Soctares'i almadıysanız alın. Yani işte hiçbir şey yapmaz. Tamam. Şimdi baktık. O zaman bitirelim videoyu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.